Şimdi bir konuğumuz olacak. Ee, koronayı yenen bir doktor. Oh konuğumuz iç hastalıkları ve nefroloji uzmanı Doktor Can Kinalp bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Öncelikle çok geçmiş olsun. Sağlıklı günler dileriz bundan sonra yaşamınızda.
İnşallah hepimize.
Eyvallah. Şimdi korona tedavisi gördünüz. Zorlu bir süreç, bunu biliyoruz. Biraz anlatmanızı, paylaşmanızı rica edeceğiz. Aslında böyle son günlerde biraz daha umut verici şeyler paylaşıyoruz. O e, iki haftalık pik yapacağı dönemi vatandaşların da duyarlılığıyla Türkiye iyi atlattı gibi görünüyor. Nasıl bulaştı size? Ne kadar süre tedavi gördünüz? E, nedir durumunuz? Ne zaman taburcu olacaksınız? Hala herhalde hastanedesiniz anladığım kadarıyla. Neler yaşadınız bu süreçte, dinleyelim biraz sizi.
Evet, halen hastanedeyim. Şimdi e, muhtemelen tabii hastalarımızdan bulaştı bu kovid on dokuz e, ve hastanemiz pandemi hastanesi olduğu için e, mevcut kendi hastanemde e, kovid on dokuz katında e, hastalara bakarken kendim de hasta oldum ve e, doktor arkadaşlarımın ellerine bıraktım kendimi. E, ayın on üçünde e, bir fenalaşarak baygınlık sonucu ortaya çıktı aslında benim hastalığım. E, öncesinde şiddetli bir boğaz ağrısı, e, aşırı bir halsizlik, baş ağrısı, beraberinde e, aşırı terleme, soğuk terleme ile birlikte sıvı kaybı. Ve bunların sonucunda pazartesi günü hastaneye geldiğimde artık e, arkadaşlar beni tetkiklere e, yaklaşık üç gün içerisinde, evet, Cuma, cumartesi günü hastalarıma baktım.
Bunlar kaç gün içerisinde oldu hocam? Üç günde.
Cumartesi öğlen mesai bitiminden itibaren bu bahsettiğim problemler başladı ve e, pazartesi günü de hasta olarak e, bu kata yattım.
Şimdi nasıl bir tedavi uygulandı? Durumunuz ne?
E, bakan
Herhalde çok ağır, ne kadar ağır atlattığınıza dair de buyurun.
şöyle aslında başlangıç itibariyle şikayetlerim çok yoğun değildi ve e, çok kolay geçireceğimi zannediyordum bu hastalığı. E, ve bakanlığın standart protokolü olan tedavi bana başlandı. E, ilk dört beş gün e, gayet normal seyretti fakat beşinci günde birden kanındaki oksijen miktarı düştü e, ve hastalığın ilerlediğini, e, acilen tomografiye aldı arkadaşlarımız beni ve akciğer tutulumunun süratle ilerlediği görüldü. E, oksijen desteğimin arttığı ve tedavi gereksiniminin farklılaştığı. Yani hastalığın başlangıcından itibaren iyi giderken her şey beşinci altıncı günde neredeyse e, yoğun bakım e, aşamasına gelen bir hastalık e, tablosuyla karşılaştık. E, çok şükür ki yoğun bakıma inmeden e, Buradaki hekim arkadaşlarımın desteğiyle, tedavisiyle e, bu süreci başarıyla hallettik.
Peki atlattınız diyebilir miyiz şu anda tamamen?
Atlattım diyorum artık. Ben demiyorum, hekimlerim söylüyor bunu ve yarın e, taburcu olacağım müjdesini bana verdiler.
Çok güzel. Şunu da sor. Kaç yaşındasınız Sayın Kinalp?
Efendim elli iki yaşındayım.
elli iki yaşındasınız. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Sevdiklerinize bağışlasın.
Hepimize.
Sevdiklerinizle nasıl iletişim kurdunuz?
Efendim şöyle, aslında beni o durum çok üzdü başlangıçta. E, iki çocuğum ve eşim, hepsini enfekte etmişim. Bir gün <laughs> sonrasında onlara yapılan e, P C R testi de pozitif sonuçlandı.
Öyle mi?
Ee, Kızım benimle birlikte akciğer tutulumu olduğu için bir hafta kadar hastanede yatarak tedavi aldı. Oğlum ve eşim ise daha hafif atlattılar ve evde tedaviyle, karantinayla bu süreci e, geçirdiler.
Çok geçmiş olsun. Onların durumu nasıl? E, Kızınız kaç yaşındaydı bu arada?
Kızım yirmi beş yaşında.
yirmi beş yaşında. Çok da genç. Ama hastaneye yatmak zorunda kaldı, öyle mi?
Evet. Evet, o duruma geldi ve bir hafta kadar hastane bakımıyla tedavisi gerçekleşerek taburcu oldu. E, ardından evdeki süreç devam ediyor. E, ama mesela oğlum on beş yaşındadır. E, onda e, P C R testi pozitif olduğu halde ne tomografi bulgusu var, ne ateşi var, ne e, boğaz ağrısı var. Hiçbir e, semptomu, belirtisi yok. Bu nedenle e, Sağlık Bakanımızın yaptığı uyarılara herkesin e, uymasını, kulak vermesini canı gönülden arzu ediyorum. Çünkü e, belirtisiz dolaşan e, bu e, hastalar maalesef herkesi enfekte etme potansiyelini taşıyorlar.
Siz de tabii bu belirtiler ortaya çıkmadan önce ailenizi enfekte etmiş oldunuz bir yerde.
Evet, tüm yani yaklaşık bir buçuk aydır tüm önlemleri aldığım halde, e, odamı ayırdığım, işte her türlü izolasyon <laughs> kurallarını uyguladığım halde başaramamışım ve tüm aile fertlerini enfekte etmişim.
E, eşiniz herhangi bir semptom gösterdi mi?
Yok, o çok daha şanslıydı. E, aynı yaştaydı eşimle. E, o hastane bakımı e, olmadan evde tedaviyle düzeldi.
Peki çok geçmiş olsun size ve tüm ailenize.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günler dileriz.
Çok, çok.
Tüm Türkiye'ye aslında bir yerde. Sağ olun Sayın Can Kinalp. İstinye Üniversitesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi hematoloji uzmanı Profesör Doktor Erdal Kurtoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz kıymetli hocalarım.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Yayınlar.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Ee, şöyle başlayalım. Şimdi can kaybımız iki bin dokuz yüz doksan iki idi yanılmıyorsam, evet. iki bin dokuz yüz doksan ikiye yükseldi. Toplam vaka sayımızda yüz on dört bin altı yüz elli üç olarak açıklandı. İyileşen hasta sayımızda çok ciddi bir artış var. Rakamları arkadaşlarım şimdi ekranlara getirdi. beş bin on sekiz iyileşen hasta sayısı. Vefat eden hasta sayımız düşüyor. doksan ikiye düştü. Bunlar Türkiye'nin yirmi sekiz Nisan verileri. Ee, baktığımız zaman entübe hasta sayısı şu anda sekiz yüz kırk beş olarak görülüyor yanılmıyorsam. Ne söyler bu rakamlar? Bununla başlayalım. Yani e, ilk vakanın görüldüğü tarihten bugüne neredeyiz? Türkiye'nin verileri ne söylüyor diyerek sorayım. Sayın Kocatürk, buyurunuz, sizle başlayalım efendim.
Ee, bu verilere bakınca artık hastalığı kontrol altına alabileceğimizi gördük. Ee, ilk başlarda tahmin ettiğimizden çok daha ciddi bir enfeksiyonla karşı karşı
Hı hı. Evet, Sayın Kocatürk'ün
olduğumuzu tedbirler uyguladık. Ee, ne de duyabiliyor musunuz?
şu an duyuyoruz hocam. Bir ses kesildi az önce, o yüzden
Tamam.
araya girdim.
Ee, biz şimdi e, enfeksiyonu kontrol altına alabileceğimizi gördük bu verilerle. Ee, biz ne Çin kadar çok katı tedbirler uyguladık ne de Amerika, İngiltere ve de İsveç gibi e, baştan çok daha gevşek davrandık. İkisinin ortasında bir politika izledik. Özellikle giderek dinamik e, süreç içerisinde giderek artan tedbirler yaptık. Ve şu anda görüyoruz ki evet, bu hastalığı artık kontrol altına alabiliriz. Kontrol altına aldık değil, alabileceğimizi gördük. Burada bizi özellikle sevindiren bazı veriler var. Vaka artış hızının bir nokta sıfır ikiye inmesi çok çok önemli. E, vakanın ikiye katlanma e, süresinin on dört gün olması çok çok önemli. Son beş günden beridir e, daha fazla sayıda hasta taburcu etmemiz, daha az sayıda hastalanan kişiyi tespit etmemiz çok önemli. E, yanı sıra yoğun bakımdaki e, hastaların ve yoğun bakımdaki solunum cihazına bağlı olan hastaların oranının nispeten düşük olması çok önemli. Ama tabii ki biz biliyoruz bu veriler her şey değil. Çünkü bu verilerin bazı zayıf noktaları var. Bunlar e, sadece test pozitif olan hastalar, e, test pozitif olmayan klinik vakalarımız olduğunu biliyoruz. Mükerrer pozitif ve mükerrer negatif testler olduğunu biliyoruz. Bu testlerin sadece birkaç tanesinin günlük parametre olduğunu, bunun dışındakilerin birçoğunun yedi ila on gün öncesinin nabzını e, tuttuğunu biliyoruz. Ama yine de bütün bunların hepsine bakınca umutluyuz. Artık bu hastalığı bu kontrol yöntemlerini ve tedbirleri devam ettirerek kontrol altına alabileceğimizi görüyoruz.
Test sayısında bir düşüş var.
Evet, çünkü bizim test stratejimiz şöyleydi. Ee, biz özellikle hasta tespit ettiğimiz zaman e, hemen filyasyon yapıyorduk. Bunu iyi yaptık. Tebrik ederim gerçekten de Sağlık Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşları. Ee, özellikle son yirmi dört saat kırk sekiz saat içerisindeki temaslılarını bulup e, en yüksek riskli e, hastalık olma ihtimali en yüksek kişileri hemen bulup test yaptılar.
Hı hı.
Bir, iki, Hastaneye şikayeti olarak gelen kişilere biz test yaptık. Şimdi bunlarla e, bakanlık diyor ki elli bin test kapasitesine ulaştık. Ama özellikle sokağa çıkma yasağının olduğu günler e, ve e, hasta sayısındaki azalmayla birlikte e, bu hastaların temaslılarının da doğal olarak azalması test sayısında bir azalmaya neden oldu. Ve ben bunun için çok dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka test sayısını e, asla e, kırk binin altına düşürmememiz gerekiyor. Artık test stratejimizi değiştirmeliyiz. Artık aktif sürveyans yapmalıyız. Yani bir örnek vermek istiyorum.
Yani defansta kalmayıp daha ofansif davranmalıyız gibi bir şey anlıyorum.
Diyelim ki, ki aynen öyle Mehmet Akif Bey.
Üstüne gitmeliyiz.
Doğru söylüyorsunuz. Diyelim ki bir kişi hastayı tespit ettik, temaslılarını bulduk. Şimdi Sağlık Müdürlüğü'nden eve gittiğimiz zaman soruyor arkadaşlar. Ateşiniz, öksürüğünüz, işte buna benzer bulgularınız var mı? Varsa test alıyorduk. Yoksa test yapmıyorduk. Artık onların şikayetine bakmaksızın tüm temaslılara belki de yapmamız lazım. Başka riskli olan e, bu hastalığı e, taşıyabileceğini düşündüğümüz ya da hasta olduğunu düşündüğümüz kişilere de kimler mesela?
Evet.
Ee, işte artık yavaş yavaş tedbirleri e, gevşetmeyi düşünüyoruz. Ne zaman? Mutlaka bayramdan sonra, bir kere bayramdan önce olmaz ama bayramdan sonrasına hazırlık yapmak istiyorsak esnafa, A V M çalışanına, berbere, kuaföre, e, altmış beş yaş üstü e, bazı kısıtlamaları gevşetelim istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Onlara yani e, artık ikinci çembere, üçüncü çembere daha çok test yapıp sayıyı asla düşürmememiz lazım ki bu hastalıkta e, elde etmiş olduğumuz kazanımları kaybetmeyelim.
Evet. Peki. Hocam devam edeceğiz ee, Sayın Kurtoğlu'yla da ama Güney Kore'den bir görüntü var. Gyeonggi bölgesindeki bir antrepo şantiyesinde sıcak bir görüntü bu, sıcak bir haber. Çok büyük bir yangın ve yirmi beş işçinin hayatını kaybettiği bilgisi paylaşıldı. yedi kişi yaralandı bu yangında. Söndürme çalışmaları hala devam ediyor. Görüntüler Güney Kore'den. Bir lojistik deposunun şantiyesinde yerel saatte on üç otuzda üretan adlı kimyasal bir maddenin patlaması sonucu yangın çıktı. yirmi beş işçi hayatını kaybetti. yedi kişi yaralandı. Patlama nedeniyle bu arada alevler gökyüzünü kapladı. Simsiyah dumanlar yükseliyor fabrikadan halen. Yangının hızla yayıldığını aktarıyor yetkililer. Bu nedenle de işçilerin kaçamadıklarını düşündüklerini ifade etmişler. Güney Kore lideri son işçi kurtarılana kadar mücadele edilecek diyor. Güney Kore Devlet Başkanı Moon Jae-in son personel kurtarılana kadar tüm çabanın gösterilmesi için talimat verdi. Ölü ve yaralı insanların durumu ailelerine olabildiğince çabuk açıklanacak. Mağdurları desteklemek için her türlü çabayı göstermek istiyorum açıklamasını yaptı. Bunlar da gelen görüntüler.
Evet, ülkemizdeki korona salgında geldiğimiz noktayı konuşuyoruz. Ee, Sayın Kocatürk'le konuştuk. Sayın Kurtoğlu'ndan da genel bir değerlendirme alarak devam edelim. Sonra bu immün plazma yöntemini az önce İzmir'e de gitmiştik. Ee, biraz ona dair de e, merak ettiklerimiz var. Sayın Kurtoğlu, siz nasıl değerlendirirsiniz? Kontrol altına alındık, alındı demedi Sayın Kocatürk. Çok ihtiyatlı gidiyor hocalarımız da. Ee, siz de katılır mısınız bilmiyorum ama buyurun dinleyelim.
E, hocam gerçekten güzel özetledi. Ben de aynı görüşteyim. O hep e, pik seviyesi dediğimiz noktaya ulaştık aktif hasta sayısı açısından ve oradan da aşağıya doğru inmeye başladık. E, dolayısıyla o noktaya gelmemiz bir başarı. O da alınan önlemlerle ulaştığımız bir e, başarı. Şimdi artık yokuş aşağı e, inmemiz gerekiyor. Burada da e, yapacağımız yine bu önlemlere sonuna kadar uyup günlük tanı konulan hasta sayısının her zaman iyileşen hasta sayısından az olmasını hedeflememiz lazım. E, hocamın dediği de doğru. E, test e, çalışmalarını biraz daha yaygınlaştırmak e, gerekebilir. Şu açıdan, e, bu açıdan rahat olabiliriz. Önceden hasta sayımız fazla oluyordu. Belki filyasyon yapmak için daha fazla kişiye ulaşmamız gerekiyordu. Şimdi bu hasta sayısında bir e, azalma olduğuna göre elimizdeki kapasiteyi yine e, şüphelenilen e, kişiler açısından veya sektörler açısından veya e, şu da olabilir, e, sokağa çıkma çok tavsiye edilmiyor.
Hı hı.
E, insanların çoğu işlerini evden yapıyor ama aktif olarak dışarıda olması gereken kişiler var. E, bunlar üzerinde belki bu tarz işlemler yapılabilir ve hiçbir şekilde rehavete kapılmamak lazım. Bu birden tersine dönebilir. Önlemlere e, uymak lazım. Dışarıya çıkınca maskeyi takmak lazım. Sosyal mesafeye dikkat etmek lazım ama biz normalde kalabalık bir e, ülkeyiz. Sokağa çıkıldığında da o mesafeyi korumak çok e, maalesef mümkün olmuyor. Pazara gittiniz diyelim, oradan bir şey alırken yanınıza birisi geliyor. E ne yapacaksınız? Oradan kaçacak mısınız? Bu sefer hiç pazara girmemeniz e, lazım. Dolayısıyla bu tür e, şeylere e, dikkat ederek mümkün olduğunca bundan sonraki hayatımızı buna göre düzenlemek lazım. Ama şu anki geldiğimiz nokta iyi. Bunu korumak için hiç rehavete kapılmadan aynen ve e, mümkün olduğunca iyi şekilde devam etmemiz lazım.
Bu arada sanki vatandaşın alışkanlıkları biraz değişmeye başladı mı? Yani ben dışarıya çıktığımda denk geliyorum. Siz de denk geliyor musunuz? Bu mesafe konusunu artık insanlar sanki kanıksamaya başladılar gibi.
E tabii e, ister istemez onun yapılması gerekiyor. Biz şimdi e, sağlık çalışanı olarak evden çıkıyoruz, e, işe geliyoruz. İşte tabii herkes e, işin bilincinde olduğu için ona göre bir e, ortam e, sağlamış durumdayız. Ama mesela dışarı çıktığımda ben de böyle hani farklı bir ortamın içine girmiş gibi hissediyorum. Herkes e, mesafesini korumaya çalışıyor. İster istemez eskiden bir dükkana girdiğimizde üç kişi, beş kişi, on kişi bakmazdık. Şimdi insanlar e, kapıda e, bekliyorlar.
Evet, girmiyorlar.
Evet, e, o yüzden e, bu bir şekilde e, hayatımıza yerleşecek. Belki bu işin çaresi bulunduktan sonra da bunun kalıcı etkileri de olacak.
En çok da ben açıkçası ondan korkuyorum.
Belki o da olabilir.
Yani böyle bir alışkanlığa dönüşecek ve artık kimse kimseyle çok yakın temas etmeyecek. Uzmanlar da bunun gerekli olduğunu da söylüyorlar bu arada. Ee, hocam e, bu plazma yöntemiyle tedaviyi biraz konuşalım sizle. Şimdi ne kadar etkili? Kullanmaya başladık. Bir süredir aslında plazma tedavisi görüyor Türkiye'de hastalar. Elimizde bir veri var mı bilmiyorum. Varsa paylaşırsanız memnun olurum ama e, ne kadar çözüm oldu kullanıldığı andan itibaren? Bir de risk taşıyor diyenler var. O risk nedir? Katılır mısınız? Buyurun.
Ee, yaklaşık e, dün de Kızılay Başkanımız bir açıklama yaptı. Yaklaşık altı yüz kişiden e, plazma toplaması gerçekleştirdik diye.
Hı hı.
Az önce yayına bağlanmadan önce de İzmir'de e, iki kişinin daha e, plazma toplamak için verici olduğunu gördük. E, şimdi e, bu işin e, şu kısmı önemli. E, şunu akılda bulundurmak lazım. Şimdi biz bu kovid on dokuzda mücadele ederken e, Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bir tedavi yönergesi var. Bu hastalara uygulanıyor.
Hı hı.
E, ve bunda da oldukça başarılıyız ki yoğun bakıma giren ve entübe olan hasta sayımızda da belirgin derecede bir düşüş var. Ve bunun yansıması olarak da vefat eden hasta sayımızda da belirgin derecede bir düşüş var. Bu tedaviler hastalığın akciğerlere inmesini, yani zatürre oluşmasını engelleme konusunda oldukça etkili. Ama tabii bu tedavilere rağmen veya e, tedaviye başlamaya geç olarak hastaneye başvurmuş e, hastalarda yine yoğun bakım süreci söz konusu olabiliyor. Yoğun bakım sürecinde de bir takım e, kullanılan işlemler ve ilaçlar var. Plazma tedavisi bu hastalıkta akciğerlerdeki artık oksijen e, alışverişinde bir sıkıntı olduğunda, hasta nefes darlığı yaşamaya başladığında, nefes alamadığında, dışarıdan siz oksijen takviyesi yaptığınızda yine hastanın rahatlamadığı durumlarda e, klinik durumunun kötüleştiği ve kanındaki oksijen iyice düştüğü durumlarda gündeme gelen bir e, tedavi. Yani önceki uygulanması gereken e, tedavilerden sonra e, bir e, son e, çare olarak büyük e, çoğunlukla başvurmak zorunda kalınılan bir tedavi. Benim elimde e, net e, veriler yok. Çünkü bu e, hastalar yoğun bakım ortamında e, takip edilen e, hastalar ve Sağlık Bakanlığı da bunları topluyor. Hangi hastaya hangi aşamada verilmiş, hangi durumda verilmiş, işte bir gün sonra ne sonuç elde edilmiş, bir hafta sonra hangi sonuç elde edilmiş, bunları takip ediyor. Bunlar belli e, data e, merkezlerinde birikiyor. Bu e, işler belli bir noktaya gelip de e, eldeki kullanılan hasta sayısı e, belli bir rakama ulaşıp istatistiksel açıdan anlamlı bir değerlendirme verecek noktaya ulaştığında bunlar değerlendirilip yayın haline getirilecek.
Hı hı. Risk nedir hocam? Peki risk nedir? Bu.
Risk, risk e, şöyle aslında e, belirgin bir risk yok. Niye yok? Biz bu plazmayı ilk defa e, şimdi immün plazma olarak elde edip de hastalara veriyor değiliz.
Plazma her kan alındığında kan bankasında bunun e, eritrosit kısmıyla sıvı plazma kısmı ayrılır.
Hı hı.
Bunun ayrılmasındaki amaç da nedir? Aynı anda e, bir e, kişiden alınan kandan en az iki kişinin faydalanması hedeflenir. Ve yoğun bakımlarda her gün yüzlerce ünite, e, Türkiye için söylüyorum ben, yüzlerce ünite, dünyada da işte binlerce ünite plazma kullanılır. Yoğun bakım hastalarının tedavisinde özellikle kullanılır. E, çünkü plazmanın içerisinde bu bahsettiğimiz COVID için bahsettiğimiz antikorların haricinde özellikle bizim kanama ve pıhtılaşma sistemimizi kontrol eden e, moleküller de var.
Evet.
Bu e, molekülleri bazı yoğun bakım hastaları değişik sebeplerle vücutlarında eksikliği ortaya çıktığı durumlarda biz bunu dışarıdan bunlara e, takviye şeklinde zaten veriyoruz. Dolayısıyla her yapılan e, kan transfüzyonunun ya da her yapılan plazma transfüzyonunun bir takım riskleri vardır. E, bu riskleri ortadan kaldırmak için ne yapıyoruz biz? E, kan grubuna bakıyoruz. Mutlaka kan grubu uyumu araştırıyoruz. Bu yapılıyor. İkinci olarak ne yapılıyor? Bu hastalara e, bu verilmeden önce bu kanların mutlaka e, içinde herhangi bir mikrop, mikrop barındırıp barındırmadığı, hepatittir, H I V'dir e, ve sifilis gibi e, rutin bakılan e, mikropları barındırıp barındırmadığına bakılıyor. Bunlar da e, plazma bağışında, immün plazmada yine aynı şekilde e, yapılıyor. Öncesinde verici kişiden sorgulama yapılıyor. Herhangi bir risk görülürse bu da e, engellenmiş oluyor. Ondan sonraki aşamada karşımıza ne gibi bir problem çıkar?
Evet.
Kanı verdiğinizde o e, kanın içinde normalde değerlendirmediğiniz bazı e, moleküller veya alt gruplar bir reaksiyon yapabilir. Bu da nedir? İşte hafif bir ateş yükselmesi şeklinde olur. Onu zaten e, takip edersiniz. E, tansiyonu, nabzı hastanın e, yaklaşık iki saat boyunca on beş e, dakikalık aralıklarla takip edilir.
Hı hı.
Bir ters giden bir problem var mı? Kontrol edelim diye bunlara bakılır. Bu rutinde de zaten e, yapılan bir şey. Bunun haricinde e, bir takım e, hastanın e, plazmanın içinde bulunan bazı maddeler, bazı e, girdikleri bünyede hücrelerle, kan hücreleriyle veya farklı mekanizmalarla reaksiyona girip alerjik bir olay yaratabilir mi e, açısından değerlendirilir. Bunun da zaten çözümü olarak şu var. E, donör olarak biz kimi alıyoruz verici olarak? on sekiz ile altmış yaş arasındaki e, herkesi kabul ediyoruz.
Hı hı.
Sorgudan geçmiş ve e, doğum yapmış bayanları kabul etmiyoruz. Çünkü doğum yapmış bayanlar bu gebelik döneminde bir takım e, kanlarında ortaya çıkan e, bebekle temasları sonucunda ortaya çıkan bir takım antikorlardan dolayı bunların kanlarında bu bulunuyor.
Evet.
Bunu siz alıp da başka birine verdiğinizde bir takım e, ciddi reaksiyonların oluşmasına yol açabilirsiniz. Burada zaten immün plazma bağışında doğum yapmış bayanlar işin dışında bırakılmış. Doğum yapmamış bayanlar ve erkekler olmak üzere e, belirtilmiş.
Evet.
Onun haricinde de çok küçük oranda e, bir takım alerjik veya yan etkiler görebilirsiniz ama bunlar normalde verilen plazma transfüzyonlarından farklı değil.
Peki. Farklı bir risk değil. Tamam. Teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Kocatürk, şimdi bir hastanelerde durum nasıl? Bu rakamlar ve verilerle birlikte hafiflediğini söylemek mümkün mü? Yani doluluk oranlarına baktığımızda ne söylersiniz? İkincisi bir de aşı meselesi var. Yani kafalar çok karışık, işte sonbahara yetişir diyen var, iki sene bulunmaz, belki hiç bulunmaz diyen var. Ee, buyurun dinleyelim sizi.
Ee, bir kere pratik olarak günlük hayatta artık acile başvuran hastaların sayısının azaldığını, başvuran kişilerden de servise yatırılması gereken kişilerin azaldığını da görüyoruz. Bunu sadece benim kendi çalıştığım hastanede değil, aynı zamanda görüştüğümüz diğer meslektaşlarımız da, diğer hastanelerdekiler de aynı şeyi ifade ediyorlar. Yanı sıra WhatsApp gruplarımızdan da, Türkiye'nin diğer bölgelerindeki çalışan arkadaşlardan da yine aynı benzer bir iyi haberler var. Bunlar pratikte de görülüyor. Umarım bu böyle devam eder. Erdal Hoca'nın da dediği gibi çok ihtiyatlı davranmak lazım. Unutmayın, bu hastalık dünyadaki son hasta iyileşene kadar bitti diyemeyiz. Ya da biraz önce de sizin söylediğiniz gibi aşı bulunana kadar ya da virüs artık ben bu insanlığa çok eziyet ettim, en iyisi bir mutasyona uğrayayım da iyi, iyi yönde mutasyona uğrayayım da bunları hastalandırmayayım diyene kadar ya da spesifik bir ilacı bulunana kadar.
Gidiyorum artık.
Şimdi aşı, şimdi biraz önce Erdal Hoca'nın dediği gibi plazma tedavisi de dahil olmak üzere yapmış olduğumuz hiçbir tedavi direkt olarak bu hastalığa spesifik bir tedavi değil. Hep bazı kolaylaştırıcı işler yapmaya çalışıyoruz. Vücut için vücudun bağışıklığını arttırmaya çalışıyoruz. Gelişen komplikasyonları azaltmaya çalışıyoruz. E, ve bunları hastaların üzerinde yapıyoruz. Bazı yan etkileri de göğüslemeyi göze alıyoruz. Ama aşı öyle değil. Aşı sağlam olan kişilere yapacağımız bir şey olduğu için yüzde yüz neredeyse güvenli olması gerekir. Bu nedenle de çok titiz bir şekilde hazırlanması gerekiyor ve işe yarar olması lazım, çalışıyor olması lazım. Dolayısıyla da e, bunu geliştirmek gerçekten de zor. Evet, şu anda e, insanlara de, deneme aşamasında olan, benim bildiğim onun üzerinde e, çalışma sürüyor. Aşı çalışması. Hatta bunlardan bazıları Ekim ayını tarih olarak gösteriyorlar ama o aşıların çalışıp çalışmayacağı ya da ne kadar çalışacağı kesin değil. Belki bir salgın aşısı olabilir. Yani yüzde yüz koruyucu olmaz da hani birazcık daha hafif atlatmaya ya da yüzde seksen koruyucu olmaya çalışan aşılar geliştirilebilir.
Hı hı.
Ama asıl bizim klasik anlamda anladığımız tamamen bizi koruyabilecek türde bahsettiğimiz bir aşı kısa sürede bana göre biraz zor geliştirilmesi. Muhtemelen iki bin yirmi biri buluruz. Ee, özetle e, aşı hemen kolaylıkla hazırlanmaz ama belki şöyle olabilir. E, bu Örneğin plazmadan bahsettik. Buna benzer serum elde edilebilir. Ya da bu immünglobulinler, yani bağışıklık e, sistemi saflaştırılarak e, ve yoğunlaştırılarak verilebilir.
Hmm.
Tıpkı mesela kuduza da öyle. Kuduza karşı da bir aşımız yok ama kuduzun da serumu var. Bazı hastalıklarda öyle olabilir e, tedavi için. Belki aşı değil de buna benzer serum da elde etmek mümkün olabilir.
Tedavi için kullanılabilir yani aslında.
Aynen öyle. Yani ilk belki, belki hiç aşısını hiç de bulamayabiliriz.
Aşılanabilir.
Ya işte e, örneğin H I V virüsü, yani e, AIDS hastalığına karşı hala aşı bulunamadı biliyorsunuz. Çünkü virüs habire e, kendini değiştirdiği için aşı işe yaramıyor. Burada öyle bir şey gerçi beklenmiyor. Yani o kadar hızlı değişime uğramadığı için aşı geliştirilebilecek e, deniliyor ama umarım öyle olur. E, ya da ta, e, umut edelim ki SARS nasıl bittiyse, MERS nasıl bittiyse inşallah o virüs de bir gün mutasyona uğrar, sabah kalkarız biter.
Evet. İnşallah.
<laughs>
Çok kısa şunu da sorayım. Alışkanlıklarımız değişiyor dedik ya, hani dışarıdaki alışkanlıklarımız belki de kalıcı olacak diyoruz. Hastaneye gitme alışkanlığımız değişir mi?
Değişir zaten, şimdiden değişti. Bundan dolayı da çok şikayetçiyim Mehmet Akif Bey.
Şimdi değişti.
Evet.
Şikayetçisiniz.
<laughs> Şikayetçiyim çünkü bazı e, acilen hastaneye başvurması gerektiği halde başvurmayan hastalarımız oluyor. Yani e, örneğin göğüs ağrısını, öksürüğünü, yutma zorluğunu ya da büyük tuvaletindeki kanamayı e, ya da çok ciddi baş ağrısını dahi önemsemediği için hastaneye gitmeyen ve buna bağlı bir sürü tanı ve tedavi gecikmesi yaşayan hastalarımız var. Yanı sıra kanserlerin tedavisi aksıyor, bir sürü tanı konulması gereken hastalarımızın tedavisi aksadı. Onlar hastaneye gelmekten korktuğu için bu, bu nedenle bu alışkanlıklarımız şimdiden bile değişti. Bundan dolayı endişeliyim. Zamanında tanı e, koyma zorluğu yaşayabiliriz bazı hastalar için. E, hayat devam ediyor ve bu hastalığın daha ne kadar süreceği de belli değil. O nedenle bir an önce o hastaları tedavi etmeye başlamalıyız. Bunun için bir çözüm bulmamız lazım.
Peki.
Hastalarım bana soruyorlar sürekli, o zaman ne zaman ameliyat edeceksin beni diye. Yanı sıra e, alışkanlığımız başka yönde de değişecek. yirmi üçündeydi sanıyorum. E, on bir Mart'ta ilk e, hastamızı ilan etmiştik. yirmi üçünde gene sizin programınızda bana sormuştunuz. Bu maske taksak ne olur diye. E, bir zararı yok, isteyen takabilir demiştik hatırlarsanız. İlk orada tanı-, tartışmayı başlatmıştık sizinle beraber.
Evet.
İşte belki de alışkanlığımız hep öyle olacak. E, nasıl Uzak Doğular iki bin ikideki SARS salgınından sonra alışkanlık elde etmişler. Hep her yerde yazın kışın maske takan Uzak Doğuları görüyoruz.
Maske takıyorlar.
Biz de öyle olacağız belki de uzun bir süre.
Peki.
Çünkü kısa sürede hayatımızdan çıkmayacağı kesin.
Peki, çok teşekkür ediyorum Celalettin Kocatürk ve Erdal Kurtoğlu manşete katkılarınız için. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından ilk dilimi kapatacağız efendim.